Evet arkadaşlar, günlerden Didim, Aydın, Efeler Mahallesi denize 1 kilometre yakınlıkta bir ev tanıtacağım. Didim'in en pahalı evidir arkadaşlar. Fiyatı ilanın başlığına yazacağım. Ve arsası 600 metrekare arkadaşlar. Değişik bir proje. Daha önce yapılmıştı, aynısından o satıldı. Ve peyzaj alanlarını göstermeye çalışıyorum. İşte irili ufaklı yavru ağaçlarımız yavaş yavaş büyüyor. Ne var? Havuz var, jacuzzi var, ateş çukuru var. İşte bu menşei nedir bu ağaçların? Bonsai ağacı var, limon çamları var, güneş kırıcıları var, galeri boşluğu var. Köşe başı denize de, plaja da, halk plajına 1 kilometre yakınlıktadır. Köşe başı güneybatı cephelidir. Otomatik sulama sistemi var. Bu havuzların başına da yeni bu beyaz taşlar olmuş ya, buralara kadar beton yapmıyorlar. Kuşadası'nda da Didim'de de böyle yapıyorlar. Hatta binanın eteklerinde de öyle yapıyorlar. Bu bonsai ağacı buymuş arkadaşlar. Çağımızın hastalığı, vebası bonsai. Böyle şişeye koyuyorlar. İşte onun adı da bonsai'ymiş. Sevgili arkadaşlar, geliyoruz. Dört tarafı gösterdikten sonra havuzu göstereceğiz. Gel sevgili Can. Bu normal otopark diğer tarafta. Bu taraf güney, bu taraf batı. Efendime söyleyeyim, havuz seviyesinden 40 santim yüksektir. Bu tarafta da mutfak var. Salon diğer tarafta. İşte dilerseniz güneye bakarsınız, dilerseniz batıya bakarsanız, dilerseniz kuzeye, güneye, artık nereye bakacaksanız bakarsınız. Özgür bir ortam var. Ev kocaman. Burada da kızaklı bir kapısı var, mekanizması var, kumandası var. Ev full akıllıdır arkadaşlar. Buraya da iki tane şişman araç girer diye düşünüyorum. Didim'in en pahalı evidir arkadaşlar. Kuşadası'nda da evler tanıtıyorum. Biliyorsunuz iskana alınmış bina kimlik numarası burada. Bunun akşam görüntüleri de var arkadaşlar. Daha önce çekmiştim, onu da beyan edeyim. Dış cephede dijital seramikler kullanılmış. Su bazlı sıvalar, güneş kırıcılar, aksesuarlarla süslenmiş, püslenmiş kameraları görüyorsunuz. Bu Didim Efeler Mahallesi'nde pahalı villaların olduğu yerin en güzel mevkisinde ve o diğer evlerin babası gibi bir ev. Yani bu ev o diğer evlerin yanında kral ev gibi oluyor. Gelin görün edin. Bir şey parantez daha açayım. Şimdi ben bugün 5 odalı 3 milyon 900'e de ev paylaştım. Onu da beyan edeyim. Sevgili arkadaşlar, insan ne dilerse onu bulur. Onu da söyleyeyim. Yani <clears throat> biri komutan olacak, biri er olacak. Herkes komutan olsa olmaz. Ama bu da havuz. Yani bu komutanın evi, erlerin evi de 3 milyon, 1,5'a 1 artı 1'ler var. 2 milyona, 1.700'e de bizim gibi er, erbaş onların evleri de var. İşte bu alay komutanı paşanın evi yani. Hani böyle bir temsil yapayım. Ve havuzu gösterdik değil mi? Burası da jacuzzi arkadaşlar. Bakın gideri mideri de var buranın. Burada da püfür püfür su akıyor. Giderler burada. Denge deposu, motor dairesi. Burada böyle Nedir arkadaşlar? Ateş çukuru. Buraya da minderler atılıyor. Böyle oturuluyor, sohbet, anılar, askerlik anıları anlatılır. Güneş kırıcıları bir daha gösterelim. Şimdi 600 metre arsa dedik, fiyatı ilanın başına yazacağız dedik. Şimdi güneş hem güney hem batıya vuruyor arkadaşlar. Biz panjurları kapattık. Evin içini iyice kadrajımıza alalım diye. Yoksa buradan da direkt giderdik. Bu salona mutfağın önünde. Bu da bakın bu saatte güneşi az da olsa kesmiş. Çünkü fazla güneş ışınları, işte doktorlar diyor sabahın 10'u ile 11'i arası faydalıdır. Ama daha diğer keskin saatlerde sıkıcı, sağlığa zararlı olabilir diyorlar. O yüzden ona istinaden bu güneş kırıcıları yapılmış. Şimdi o salonun önü ve tekrar geldik. Mutfağın önü de bu. Bir büyük bir aile burada barınabilir. Ve beni bir daha takip et, gel. Arkadaşlar biz normalde buradan girecektik. Valla biz çelik kapının anahtarını getirmedik. Buradan girecektik. Mutfaktan gireceğiz. Yani kapıyı da söyledik mi söyledik. Fazla uzatmadan bu aplikler de gece evin makyajı oluyor. Ondan sonra biz de mutfaktan girelim. Kim zaten doğru işini yapıyor? Biri tersten giriyor, biri kırmızı ışıktan giriyor. Biz de kırmızı ışıktan girmiş gibi yaptık. Sevgili arkadaşlar, işte bu mutfak. Baya zengin bir mutfak. Ondan sonra dilersen şeye geç. Bu şişman buzdolabının yerine geç. Sırasıyla fazla uzatmadan anlatalım. Mutfak buradan başlamış. Camla arasında bir mesafe var. Terekleri gösterdik. Bu çekmeceler büyük, hepsi de şişman. Üstteki kapaklar, üstteki taçlar, spotlar. İşte nedir bu evye? Mutfak devam ediyor, devam ediyor, geliyor, geliyor. Ocak üstüne dablumbaz. Bu taşları da gördünüz. Menşei nedir? Çok kaliteli bir şey olduğu anlaşılıyor. Buralara da spotlar koymuşlar arkadaşlar. Üste koymuşlar. Tavanda koymuşlar. Adam psikolojisi bozuk olsa burada kendine gelir. Şişman buzdolabı. Efendime söyleyeyim. Burada bir daha çekmeceler var. Mikrodalga. Bir daha yanda çekmeceler var. Ve mutfağı özetledik. Gel şimdi kapıdan gelmiş gibi yapalım. Bu da sensörlü. Biz geldik. Buraya hemen yanmaya başladık. Kapıyı göstermiştim. Kapıdan geldik. Merhaba ev. İyi günler ev. Çekmecemiz bu. Efendime söyleyeyim. Buraya bir ayna gelecek. Buralarda astık mastık bir şey yaptık. Neyse oradaki odayı da göstereceğiz. Sonra geldik, kalktık, göç eyledik. Nereye eyledik sevgili arkadaşlar? Burası da hani dedik ya akıllı evdir. Bu idare ediliyor. Evet bakın burası salonumuz. Bu panjurlar böyle kalkıyor, iniyor. Ondan sonra galeri boşluğu bu. Galeri boşluğu bu sevgili arkadaşlar. Panjurdan dışarı çıkıyoruz. Dışarıdan içeri giriyoruz. Asansörlü şömine var. TV ünitesinin yeri. Salonumuz bu. Salonla bu Alan, bu alan arasında bir sanırsam 30 metre, 30 santim bir kademe var. İki basamakla yapmışlar. Mutfak ileride. Buraya da herhalde bir süs masası mı, bir atmosfer yapılır buraya. Bu aksesuarları da gösterdik. Mutfak burada kaldı. Buradan da çıkılıp yukarı gidiliyor, değil mi Can? Galeri boşluğunu gösterdik, değil mi? Basamaklar da bunlar 15'er santim. Bunlar ithal malzemelerdir arkadaşlar. 120'ye 120 ebatlarında tek parçadır. Televizyonu da buraya koyduk. Bunlar hem aksesuar hem de içeride aydınlık olsun diye yandan, kıyıdan, köşeden açılıyor. Bu da şöminemiz. Burayı bitirdik herhalde. Heh. Şimdi geldik. Buraya da bir süsler püsler ölü alan olacağına. Mesela ben bazen İngilizlerin evine gidiyorum İngiltere'de. Arkadaşlar minnacık bir evleri var. Süslenmiş püslenmişler. İnsan içinde çıkamıyor. Bizimkiler kocaman böyle büyük büyük evler. Ama o görseli yakalayamıyoruz biz orada. Ve bu zeminde burada bir ayak yolu var. Gel sevgili Can. Taşlar çok pahalıdır. Taşlar bu evin en pahalı şeyleri taşlardır. Arsası çok kıymetli. Ondan sonra taşlar, buralara da ledler, metler koymuşlar. Fiyatı ilanın başlığına yazacağım dedim. Efendime söyleyeyim. Tekrar diyorum. Şimdi biri diyecek ki ben Almanya'da bu evi alırım. Doğrudur. Bizim ona bir şey dediğimiz yok. Orası Almanya, burası Türkiye. Almanya'da 1+1 belki 70-80 bin euroya da bulabilirsin. Burada da o paralara var. Yok değil ama bu da Türkiye'nin en iyi yeri. Yani herkesin burada ev almak istediği bir yer. Şimdi bu da Almanya'da da hani <clears throat> ya iyi bir iş adamı olursun ya da öyle sıradan herkesin de böyle evi yok. İşte dedim ya, paşaların olur, erlerin de evleri başka olur. Gerçi çalışanların daha çok evi güzel oluyor. Duşakabinimiz bu. İşte Hilton dolaplar vesaire. Bunlar, bu da böyle 90 derece ayna. Efendime söyleyeyim, bu odayı gösterdik. Fankoil ısı sistemi var. Bu duvardan takılıyor, hastanelerde falan görmüşsünüzdür. Ve şimdi ne yaptık? Kalktık, göç eyledik, eyledik. Eyleyelim, eyleyelim. Bu yelken bezinden mi, derisinden mi bir şeydir arkadaşlar. Bu süs yani yelken derisinden Ağrı Dağı'nın zirvesinde dağcılar yapmış. Öyle sallama bir şey değil. O Ağrı Dağı'na da selam, Ağrı'ya da selam. Evet. Aha, bu da küçük Ağrı Dağı, büyük Ağrı Dağı. İşte Hatay'ın Beysun Köyü, Sinop'un Avlaka Burnu. Yani böyle coğrafya dersleri veriliyor. Türkiye'nin her tarafına selam. İşte Ağrı'ya da selam. Ve geldik bu ebeveyn banyolu yatak odası. Aşağıda da bir oda vardı. Efendime söyleyeyim, bu da etti İkinci oda. Bir coğrafya derslerinde bir Denizli bir hocamız vardı. Çok güzel özetlerdi. İşte kuzeyde Sinop'un herhalde Avlakaburnu, yanlış diyorsam bağışlayın beni. Hatay'ın bilmem ne köyü, Küçük Ağrı Dağı, Edirne bir şeyler diyordu. O yüzden ben de dört tarafa böyle selam gönderme ehemmiyetinde söyledim. Sevgili arkadaşlar işte bu camda ses geçirmiyor. Buraya perde merde de olabilir. Bu da galeri boşluğu. Bunu da gösterdik değil mi? Can bir geri gider misin sana zahmet? Hiç kadrajını bozmadan. Burada bir televizyon hani böyle dönüyor menüyor ya. Böyle çok montajlanan resimler mesimler de oluyor. Onu gösterebilirim. Şömine aşağıda vardı. Bu da böyle şöminenin bacası yukarı çıkıyor. Bu lambalar da elleme, bunlar da yanıyor manıyor. Neyse burayı gösterdik. Şimdi nereyi göstereceğiz? Sevgili arkadaşlar ikinci odanın içindeki banyoyu göstereceğiz. Eksik anlaşılmayan bir şey varsa yine yardımcı olacağım. Kuşadası mı Didim mi? Efendim Bodrum Adabükü'nde var. Orası gerçi Milas geçiyor. Burası da etti ikinci oda ve ikinci banyo. Burayı da gösterdik değil mi Can? Evet şimdi fan coil ısı sistemi tavanda mavanda var. Ve geldik hoy memo. Mem abasi abasi cano dlo memo. Horteki serfinazi. Ve arkadaşlar burası da genel banyomuz. Bakın bu kromlardan mromlardan yapılmış. İçine de bütün pencereler dikey buğulu, bilmem buğulu nelerdir, camlardır. Üstten yandan kıyıdan köşeden açılıyor. Yine Hilton dolaplar, yine ışıklar, yine aydınlatmalar. İnsan biraz hafif benim gibi aklında bir sıkıntı varsa burada kendine gelir. Bu da etti üçüncü oda değil mi Can? Üç etti. Üçüncü odamızda bu balkonu da var. Şimdi güneş vuruyor bu evin görselini böyle hani koyu renkli göstermek daha iyi. Bu da etti üçüncü oda ve burada bir şey olmuş yani bir köşe olmuş. Üçüncü odayı da gösterdik. Dördüncü odayı göstereceğiz. Valla kardeşim yani ben tekrar söylüyorum. Yani <clears throat> pazarda mal almak var. Efendime söyleyeyim bir de gidip o İstanbul'un bilmem neresinde almak var. Aha, burası da etti dördüncü oda. Yani bu katta üç oda var. Üçü de ebeveyn banyolu. Gel şimdi bana doğru. Gel gel gel. Aha, buranın nişler mişler taşlar güzel. Taşlar güzel. Dördüncü odayı göstereceğiz. Şimdi ben bir ara İstanbul'a gittim ya böyle iri yapılı bodyguard gibi arkadaşlar vardı. Bir videoda daha söylemiştim. Ya arkadaş bende Kia var. Ben de dedim park yeri baktım boş. Baktım hep marka isimler var. Böyle acayip isimler var ya reklam olmasın diye. Ben dedim park edeyim. O valeler bana hiç yani hani park et parasını da alayım demediler. Beyefendi bura valelik yer çek dediler. Şimdi bundan ne kastediyorum? Orada bir gömlek, bir ceket benim arabanın parasınadır. Oysa ileride Ne bir İstanbul'un Mahmut Paşalı Mahmut burada. İleride 50 liraya da gömlek var ama orada 2000 lira, 40 bin lira, efendime söyleyeyim 30 bin lira ayakkabılar, belki daha fazla. Dolayısıyla kimi 50 bin dolarlık çanta taşır, kimisi de bit pazarında alır. Eğer amaç çanta ise bit pazarında yok. Eğer amaç çanta ise bit pazarında da çanta var. Eğer ev almak amaç ise ucuz evler de var. Hiçbir şey ucuz kalmamış. O ayrı bir şey. Ama işte nerede bunu söylemem lazım. Bazı çok değerli hanımefendiler, beyefendiler der ki ya söyleyenlere uyma. Ama ben açıklama getirmek istiyorum. Kimse uymuyorum. Kardeşim sen ev alacaksan ucuz ev de var. Bu ağa evi, bu ev zaten dedemizde de yoktu. Yani 100 kişiden bir kişi alamaz, 500 kişiden bir kişi herhalde alıyor. Mesele bu. Eğer sen de şansını zorlarsan Milli Piyango yok ben sınıfın birincisi olayım, olmuyor. Ben de kaç dakika oldu? 13. Ben de okulda bir tane arkadaşım vardı. Ona da selam. Şu anda bir üniversitede dekandır. O yazılılarda birinci oluyordu. Lise birincisiydi. Ben ikinciydim. Yani lisede. Ben kıskanmıyordum. Gıpta ediyordum. Adam dekan oldu. Ben de alo alo merhaba diyorum. Bazen selam kelam yapıyoruz. Size bize Karadeniz'de bir yerde sevgili hemşerim Karayazılıdır o da bizim yan komşu köy. Gitti orada evlendi yuvasını kurdu. Tipik bir Karadenizli oldu. Karadeniz'e de selam. Aha, <laughs> valla dekandır değerli dostum. Sen ismini söylemiyoruz kankim yani. Dekan mekan işte neyse. O yüzden ben de isterdim ben hep çok puan alayım. O aldı. Marmara Üniversitesi bilmem ne fakültesi bitirdi. Ben de İnşaat Fakültesi bitirdim ama ben de mutluyum, o da mutlu. O yüzden neticede ölüm var. Ben isterdim birinci olayım, olmadım. Bu da öyledir. Siz de istersiniz bu ev sizin olsun ama olmuyor kardeşim. Yani kardeşim ne diyor? Hele kardeş boş mu sen? Yok, Erzurumca söyleyeyim. Hele kardeş boş mu sen? Dolu mu sen, boş mu sen? Ayakların yan basir, yoksa sen dağdaş mı sen? Bütün dağdaş abilere de selam. A merdivenimiz de burası. Valla kardeşim bu evler gelir gider. Yok bu gelir, Ahmet gelir, Fatma gider. Bu onlar kendi derdinde adamlar başkan olacak, uçaklarla gezecek. Biz de onları seçeceğiz. Yok bundan sonra böyle olacak, yok ne olacaksa olsun. Sen evini al kardeş, sen işine bak. Türkiye sahipsiz değil. Sahipleri sizsiniz, biziz. Kim haksızlık yapıyorsa yani kuldan görmese Allah'tan görür. Velhasılı kelam burayı da sündük. Hasbel kadar. Bugün biri bana öyle dedi. Hasbel kadar. Saygılarımla, hürmetlerimle iyi günler, saygılar, hürmetler, roj başlar. Tamam. Burayı